Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca, YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımız. Bugün sizlerle bir video paylaşacağım. Lütfen bu videoya dikkat edin. Çok önemsiz görünen ama bizler için gerçek anlamda problem yaratan bir dikkat eksikliği diyelim ya da acelecilik diyelim arkadaşlar. Kapı nasıl açılmalı? Araç kapıları, araçlarınızı sabit hale getirdiğinizde, yani bir yere park ettiğiniz ve evinize dönmek istediğinizde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Aracınızı terk etmek istiyorsunuz. Peki aracınızı terk ederken kapı nasıl açılmalı? İlk önce şunu unutmayın. Birinci kural. Elinizi yandaki şu boşluktaki çentiğe koyacaksınız. Daha sonra açma kolunu şu şekilde tutacaksınız. Ve aynadan arka tarafı gözlemlemeniz ve daha sonrasında güvenliyse kapıyı açmanız gerekli. Kural bu arkadaşlar. Rüzgar veya benzeri bir durumda veya arkadaşlar bir aracı fark ettiğinizde refleks olarak hemen geri çekebilirsiniz. Ama buradaki esas temel şu: arkayı gözlemlemeden kapıyı açmak yok arkadaşlar. Yani şu şekilde bakış yaptığınızda hemen açtım iniyorum. Peki aynaya baktık mı? Hayır, aynaya bakmadık. Bu nedenle yapmamız gereken kapı koltuğundan şurada tutacağız. Açma kolunu tutacağız ve daha sonra arkadaşlar açıp kontrolü yapıp geçeceğiz. Şimdi burada dikkat edeceğiniz husus, yolu görmeden açmayacaksın. Şimdi videoyu da izleyin. Bu videodaki en büyük hata şu. Dikkat edin araç sürücüsüne. Buradaki araç sürücüsü videoya göre gözlemlerseniz aynaya bakmadan kapıyı hızlı şekilde bir açıyor arkadaşlar. Yan taraftaki bisiklet sürücüsünün ve devamında oluşan trafik kazasını gözlemlediniz. Problem burada görüldüğü üzere arkadaşlar ayna kontrolü yapmamaktan kaynaklı. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın. Ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca. Lütfen videoyu beğenin, paylaşın. Destekleriniz bizim için önemli. Esenle kalın.